Ne yaptın Barış ya?
Gülümse 333'te 333. Tamam.
Evet be.
İmkansız başarıyoruz bu arada. Abilere selam, çatışmaya devam ki.
Uçur bizi Barış abi.
Arkadaşlar etrafımızda 3 takım var ama sıkıntı değil. Bizim de Ece seçkinimiz var.
O zaman biz çatıda bekleyelim. Ece hallet.
Evet ama Altın Dorado'ya gidenler var. Birisi orayı korusun.
Abi bizi buraya niye atlatıyorsun?
Altın Dorado'ya kimse gidemez çünkü Altın Dorado bizim.
Tamam siz sıkıntı yapmayın, ben çözüyorum.
Yine mi bu civciv ya?
Sıkıntı yok, bende burası. Araba kontrolde kalsın.
Arabayı aldılar.
Tamam ben kullan. Araba sakin ol. Araba sakin ol. Abi hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Bu 1090, 1094 neymiş böyle ya?
Arabayı ben çıkartıyorum. Siz keyfinize bakabilirsiniz.
Budur ya, takım ruhu işte, adrenalin, her şey burada var.
Gold Mirado gidemez arkadaşlar çünkü Gold Mirado
Ecan mermim yok.
Evet, yalnız
biliyorsunuz ki
Mermim yok. Mermim yok.
arkadaşlar bu arabayı
Vurman lazım.
bana
Mermim yok. Mermim yok. Mermim yok.
ya
Mermim yok. Bunun mermisi lazım bana. Tamam. Çok güzel.
Beyler.
ekibimizde en iyi Win 94 kullanan var mı? Ona bir armağanım var.
ben
O zaman buyurun size bir Win 94 armağan ediyorum.
ver.
Ece Hanım loot durumunuz ne? Silah durumunuz buldunuz değil mi?
Hiç güzel değil. Hayır, hiç silah bulamadım. Hiç iyi değil lootum.
Bir dakika Roycuğum gelir misin bir saniye? Silah yok çünkü. Loot'u yokmuş. Bir saniye gelin buraya hemen var bizde bir şeyler.
Evet, hiç silah yok elimde. Tabancayla dolaşıyorum.
Hemen buraya bir sergi. <laughs> Buraya gelmeniz lazım şu an. Silahları abi, silahları da atın.
Geliyorum.
Silahları da atın.
<laughs> Evet. Den dereren den diririn din.
<laughs> Bak bak nasıl.
Alright, thank you. Hep sizle oynamak istiyorum. Hiçbir uğraşmaya gerek kalmıyor. Adam öldür de loot buldu. Oo, M4.
Kullanmadığım bir şeyler varsa biz de alabilir miyiz oradan?
Ay çok tatlısınız. Tamam arkadaşlar, hemen lootumu tamamlıyorum. Tamamım.
Bak M4'üm gitti. M4'ümü alayım bari, her şey almışlar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Oğlum M4'üm verin lan, mermilerim,
<laughs>
Çok incesiniz.
her şeyim gitti benim.
Benim her şeyim gitti.
Arkadaşlar
Ama sergiyi siz açtınız, ne yapabilirim?
yok yok, ben çaldım ama sıkıntı yok.
Mermi verin bari lan.
<laughs> Çaldım. Veriyor veriyor, 556 gelin vereyim.
Oğlum iki silahımı da mermi yok.
Gel gel gel.
Fazlalarımı da atıyorum yalnız.
Gel gel 556 attım.
Her şeyim gitti benim.
Attım attım 556 attım buraya.
Kar <laughs> 98 kimin yanlışlıkla ben aldım.
Benimdi benimdi. Al abi, Winchester verdim sana.
Benim.
Bu arabayı buradan nasıl çıkartacağız?
Dürbünü çıkartamayacağız.
Çok güzel soru.
Ağıt yakacağız başında.
Herkes bir el atsın, iteceğiz o arabayı.
Gitti güzelim Mirado.
Başka türlü çıkmaz.
Bana bir saniye izin verin ya.
Bence bomba atmamız lazım.
Sıkın. Yo yo, bomba atarsan çok kötü olacak.
Hayır, Mirado'ya bomba atmak yok.
Onu bana at.
Arabayı çizmek dahi yok.
O zaman başka araba bulup iteceğiz.
Ben o görevdeyim şu an.
O zaman bir çekici mekici bir şey çağıralım.
Hani siz bir çekicileri arayın.
Tamam. Ben de bir araba bulmak için biraz uzaklaşıyorum.
Ya Roy sen çok çekici bir insansın. Çeksene arabayı.
Evet çok.
Ay çok iyi espri. Ne yaptın Barış ya?
Ben lobiye dönüyorum ben şu an.
<laughs>
Sen evet bir çay iç, bir çay iç Roy.
Bence bunu bir Miramar uçağının arkasına asalım. Bütün Miramar halkı bu espriyi duysun.
Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik ya. <laughs>
Biliyorsunuz değil mi? Eğer win alırsak size oyun parkında konser vereceğim.
Vallahi sen oyun parkında konser ver.
Tamam, çok güzel.
Sana bu dansı özel yapacağım. Bak bak bak.
Çok güzel bir playlistim var.
Bu dansımı orada harcamak istiyorum.
Dört gözle bekliyorum.
Nasıl?
Çok çok hoş. Kesinlikle çok hoş.
Sen yeter ki söyle, dans bizden.
Kesinlikle çok hoş. Bunu isterim.
<laughs>
Çok iyi dansmış, bir daha yapma Barış.
Çok iyiymiş, bir daha olmasın.
İleride bir tane buggy var.
Zaten araba mı arıyorsunuz?
Saat 12 yönünde, evet.
Evet, araba arıyoruz.
Sağda bir adamcık var.
Çünkü Golden Mirado istiyoruz.
Enemies ahead!
Şurada şurada.
Enemies ahead!
Büyük büyük çatışma var.
Gördüm.
Önümüzde. Tamam, ben cam basıyorum. Beni bir saniye koruman lazım. Zaten senin vurduğun onu gözüktü ya.
Bitti.
Geri dönelim, geri dönelim. O takım arkadaşlar oyuna çıkar zaten sen vurdun diye.
Tabii tabii.
Çok güzel.
Hiç şeye gittiniz mi? Yarış pistine gittiniz mi? Tur atabildiniz mi orada tam tur?
Vallahi ben hep denedim, olmadı.
Vallahi ben dönebiliyorum.
Ne yapalım? Gidelim mi?
Çekici geliyor.
Pecado'ya bir şeyler ısmar. Barış gel gidelim, bir şeyler ısmarlayayım sana. Bırak bunları ya.
Bu çöl ortamında gerçekten güzel olur da o aracı oradan çıkarmazsak beni oraya gömün.
İçim gidiyor arabaya.
Beni araçla bırakın. Ben o araçla gitmek istiyorum. Düşüncelerdeymiş.
Altı olabilir gerçi.
Sorry.
Nereden vursak sizce?
Arkadan vurman lazım kanka buradan.
Bir dakika vuracak. Hop!
K.
Tamam.
Evet be.
Birazcık daha geri geri sağ.
Ver şimdi.
Sağ ver, ileri sol.
Ver şimdi.
Evet, geri sağ.
Evet işte bu.
Yok. Tam tersine. Sol ileri.
Ben de önden itiyorum elle.
Yes.
Yes be. Kaptırmadık ya
Süper.
Royce'a güvenin.
bu arabayı. Burada bırakmadık ya.
Her zaman her zaman söylüyorum Royce'a güvenin. Buyurun Ece Hanım. Araç emriniz hazır.
Süpersin.
Canım sizden ne kadar loot çıktı böyle.
Şeye gidelim mi?
Gidelim mi Fatih?
İçecek bir şeyler ısmarlayayım mı?
Vallahi yolu benim hiç pustum yok.
Benim de gerçekten şu an bir enerji içeceği olsa süper olurdu.
Bütün boostları Ece seçimi yaptığımız için
Hadi gidelim.
<laughs> Bir daha olsa bir daha atarım.
boostlarımızı.
Hiç pişman değilim.
Ben de şu anda çok isterdim ki kum fırtınası olsaydı ve bu arabayla kum fırtınasının içinden geçseydik. Göz gözü görmeseydi.
Olsun, bu da bir Ece fırtınası sayılır yani. Bu da bir fırtına.
Ay teşekkür ederim.
Daha önce kum fırtınası olduğu zaman Miramar'da gerçekten göz gözü görmüyordu. Ama şu an gayet iyi. Artık görebiliyorum. Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki?
Nasıl duruş benim?
Buradalar, tek atmayalım.
Altın Mirado'yu almaya geldiler.
Zor o biraz. Zor o biraz.
Bir vurduk.
Buz basımı ben aranıza katılıyorum.
Canım ben kendimi fedai olarak önden veriyorum. Arkama destek.
Birini düş.
Tamamdır. Çok güzellik be.
6x var mı by the way?
Burada bir tane 6x yok, bende 3 var.
6.
İstersen verebilirim. Burada bir tane daha makine var bu arada.
4 varsa 6 ile takas edebiliriz bu arada.
4 yok. 6 lazım.
3 var mı?
3 de yok. 6'yı 3'e çekeceğim zaten.
Vallahi canım benim bütün loot'u Mirado'nun orada sana attığımız için
<laughs> Evet.
Baksana baksana bu
O deminden beri istemeye utanıyorum artık, yüzsüzlük gibi oluyor yani bütün lootunuzu alıp.
Ece Seçkin Hanım. Bu işinize yarar mı?
Efendim?
Yarar mı ne demek ya? Yarar mı ne demek? Havada kaptı, Allah beni yaksın.
8 tane aldım yeterli bana.
Bence gidelim biraz rush, ne dersiniz?
Okey to. Önde bir adam var.
Adam var.
Çok güzel.
Abicim gider gider kan.
Bak nerelerden vuruyor? Nereler?
Gerçekten helal. Ece Hanım, e-spor oyuncusu olmayı düşündünüz mü hiç, yoksa sahnelerden fırsat mı yok?
<laughs> Hayır. Hayır, şarkıcılıkta mutluyum. Ama bu da bir tutku yani benim için.
Hobi olarak yani bence ben takımınızda oynarım, hiç sıkıntı yok.
Hobi olarak oynuyorum. Özellikle bu karantina totalde kaç saat oynamışımdır acaba bilmiyorum ama bayağı bir...
Ben ne zaman girsem lobidesin ya. Oynuyorsun sürekli.
Evet. <laughs>
Bu arabayla Los Leones'e girersek yo yo çıkartmazlar aracı. Dışını çıkartırlar. Geç araçla artık oyun sonuna kadar gitmemize gerek yok. Patlatırlarsa patlasınlar gel. O doğru.
Evet, bu saatten sonra arabanın önemi yok ya.
Ama bizi de patlatırlar. Evlerin o içi tamamıyla orası. Dönüyorum ya. Farklı farklı evlerdeler ya. Çok sıkıntı. Ama hallederik.
Ses var, ses var yanımızdalar.
Hemen sesler başladı. Aa gördüm kendini, gördüm kendini. Bir dakika. Hop. Yedi bir tane et. O da bana vurdu ama. Benim kask gitti. Tam o benim dediğim yerde. En üstçükte. Bir Winchester'la bitirmen var onu. Vurduğum adam ya şuradaydı ya da onun
En üstte mi?
Enemies ahead.
altındaydı. Evet. Aa gördüm kendileri. Burada, buradalar, buradalar. Bakın.
Enemies ahead.
4 kişiler, 4 kişiler. Nişanları alın. Ece buraya gel. Buradan çok rahat göreceksin. Vur dediğinde vuracak aynı anda.
Elim tetikte hazır bekliyorum.
Vuruyorum. Başlıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır.
Sıkıyor.
Vurabilirdik de. Gördüm, şurada bir adam daha var.
Birini vuramıyorum.
Hop. Bu gitti abi.
O gitti.
Enemies ahead.
Tamam, o da ben. O bana sıkan oydu, o da gitti.
O adamın yerine geçsek daha iyi olur ama. Bence. Oradan onları çok daha rahat vurabilirik.
Bence üzerine geçeceğim ben
Bak bak bak, burada dur bak. Ece Ece. Bak tam buradan. Olduğum yerden. Bak tam şurada.
Enemies ahead.
Düşürdü bizim Royce. Lan. Oğlum. İşte dağdakini gösteriyordum. Tam kafaca önümüzde. Buradan çok rahat gözüküyor.
Ece killing kaç?
Ece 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 buradan çok rahat gözüküyor.
Arabamız da burada.
Fast gel.
2.
Fast gel, fast gel. Buradan çok rahat görüyorsun.
Tamam, tamam, tamam. Neye gel?
Pes.
Fast, fast'tan yani işte.
Ha. <laughs> Ben fast gel ne demek?
Neredesin? Göremiyorum seni. Adamlar bizi görmüyor bu arada burada.
Aşağıdayım.
Bak Andilla gibi durur önünde. Gel gel gel. Bir dakika Royce, sakin kal. Aha geldi. Tam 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 bak şurada.
Enemies ahead.
Gördüm. Çıkar kafanı. Çıkar kafanı. Çıkar kafanı.
Buradan da onları görebiliyoruz. Benim olduğum yerden daha.
Aman abi. Aman abi risk almayın da.
Bak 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 bak, gördün mü, sağ yoldalar. Yes. Çok güzel.
Düştü.
Onu bitirmek lazım.
Ya hadi.
Hadi. O artık adam ölmekten beter ettin, yemin ederim. Tamam.
Let's go.
Elinize sağlık.
Bizim pozisyoncumuz çok iyi. Bence onları buradan sokmayık. Gülümse 333'te 333 333. Tamam dedi. Onlar da oradan buraya gelecek. Kesinlikle bunları bitirdik. Hatta biz onlara gidelim abi. Şey yapmaya çalışalım.
Hadi inşallah.
Acaba arabayla gitsek. Oo.
Aynen bir arabayı çekelim ya son bir winimizi alırken.
İmkansız başarıyoruz bu arada.
Gördüm.
Dur kenara çekil, kenara çekil vuracak seni. Kenara çekil vuracak seni, vuracak.
Tamam ben bir tanesini naklıyorum. Üzerimize gelmesinler diye.
İkisi de orada, ikisi de orada nakla.
Tamam. O onu kaldırmakla uğraşacak. Cam bas, cam bas, cam bas. Bin arabaya, bin arabaya.
Biz de arabayla ez.
Otomatiği çekelim Ece. Otomatik, otomatik. Herkesin otomatik olsun. Hadi bakalım.
Tamam.
Ez arabayla ez direkt ez.
Uçuyorum üstlerine.
Aynen.
Tamam, go. Bak bak, tam önümde, sağımda, şurada.
Enemies ahead.
İkisi de
Burada burada.
Seni patronumuz vuracak.
Abi.
Seni patronumuz vuracak. <laughs>
Yalnız var ya, ellerim terledi ya. Huh!
Güzel, nice.
Harikasınız ya. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Mükemmel bir bindi.
24 tane de kilci kaldık, gayet iyi.
Evet.
Ellerinize sağlık. Gördüm.